yedide İstanbul birinci Bölgede milletvekili aday adaylığımızı koyduk. Güzel de bir süreç yaşadık. İstanbul'un on dört ilçesini bir de teşkilat geçmişimiz olduğu için dolayısıyla burada hiç sıkıntı yaşamadık. Temayül yoklamalarında iki yüz kırk dokuz tane aday adayı arasında ilk yirmi sekize de girdik. Gene bize bu görev tevdi edilmedi. Hiç sıkıntı yok. Yola devam. Kendimce şöyle bir karar aldım. Mutfağa çekil, senin biraz daha pişmeye ihtiyacın var. Böyle kendimce bir karar aldım. İyi ki de almışım. Bugün iki bin yediden iki bin yirmi dörde geldiğimiz şu günlere kadar gerçekten bize tecrübe, e, hayat bize ciddi bir tecrübe kazandırdı. Özellikle kamu yönetimi alanında ciddi bir tecrübe sahibi olduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde iki bin altı yüz tane zabıtası olan bir proje. E, ayrıca cenaze hizmetleri projesi, sosyal tesisler, efendime söyleyeyim evde sağlık hizmeti, yüz beş tane projesi olan projelerin yedi sekiz tanesinde bizatihi proje sorumlusu olarak görev aldım. Şimdi iki bin on dokuzda yönetim değiştikten sonra insan kaynakları departmanına aldılar. Eski tecrübeli bütün personellerin işlerine son verdiler. Dolayısıyla burada bir boşluk oluştu büyükşehirde. Sahada bizleri mutfağa çektiler. İnsan kaynakları departmanında aşağı yukarı iki buçuk üç senedir çalışıyorum. Biz bu şirketi devrederken dört bin yedi yüz personelle devrettik. Bakın dikkatinizi özellikle bir yere çekeceğim. Bugün şu anda bizde yirmi bir bin tane personel var. dört bin yedi yüz tane personelimiz var iken aynı şirket, peki yeni bir proje mi geliştirdik? Hayır. Ben yüz otuz milyon lirayla personel maaşını kapatırken şu anda insan kaynaklarında olduğum için, proje sorumlusu olduğum için çok da hakimim. sekiz yüz milyon lira her ay S G K giderleriyle beraber personel maaşı ödüyoruz. Hizmet kalitesi mi arttınız? Arttırdık. Değerli arkadaşlar, e, Kartal'ın durumunu zaten sizler biliyorsunuz. Bu dönem on tane aday aday arkadaşımız var. Bir tanesi de benim. E, dediğim gibi az evvel, e, biz bu Kartal'ın evladıyız. Teşkilatlarda bir geçmişimiz var. Ben M G B'ye, işte Refah Partisi dönemine zaten hiç girmiyorum. Allah rahmet eylesin Erbakan Hoca ve eski Diyanet İşleri Başkanı Lütfü Doğan'ın dizlerinin dibinde büyümüş bir adamım. Ankara'yı bilenler iyi bilir. Cebeci'den Balgat'a her ikindi namazında çıkarız. Akşam namazına kadar tabii bugünkü bolluk yok. Altı tane ev arkadaşıyla beraber yürüyoruz. Sadece hocayı göreceğiz. İşte orada bir fikrinden, bilgisinden istifade edeceğiz ve geri döneceğiz. Yürüyerek gidiyoruz, yürüyerek geliyoruz. Bu ekolden gelen bir kardeşinizim ben. E, hamdolsun maddi manevi sicilim tertemiz ve çok da üzüldüm. Kendi adıma üzülmedim. İki gün önce Sayın Genel Müdür çağırıyor. Bakın on yıldır şirketin Süper Mario'suyum ben.
En dinamik, iyi bir operasyoncuyum ben. Çağırıyor genel Sayın Genel Müdürümüz. Efendim nedir durum? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde herkes sizi konuşuyor. Bir sıkıntım var Sayın Genel Müdürüm. Siz aday adayı oluyorsunuz. Efendim bu benim anayasal hakkım. Seçme seçilme hürriyeti var bu memlekette. altı yüz elli yediye tabi değilim. Bunun için mi beni çağırdınız? Abdullah Bey sizinle çalışamayacağız. İstifanızı verin. Kendi adıma üzüntü duymuyorum. yirmi birinci yüzyılda bu ülkenin bu noktada olması insanları üzüyor. Bizim bunları aşmış olmamız gerekir. Sizin fikriniz, düşünceniz ne olursa olsun saygı duymak zorundayız birbirimize. Kardeş olmak zorundayız. Eğer biz böyle olmaz isek, görüyorsunuz çevremizdeki ateş çemberini. Allah korusun yarın bu ülkeye de sıçrar ise buradan hepimiz büyük zararlar görürüz. on senedir sizin emrinizde çalışan bir bürokratınızı yani böyle e, bir kalemde siliyorsunuz. Neymiş efendim? Aynı düşünceyi paylaşmıyor diye. Ya bu bizim bir zenginliğimiz olmalı. Sayın Genel Müdürüm, Genel Sekreterden talimat vermiş, bu adamı gönderin. Çok da önemli değil. Gönderin dedim, özlük haklarımı verin. Yok diyor, istifa edeceksin diyor.